Evet değerli seyirciler, bugün yepyeni güzel bir video ile karşınızdayız. İstiridye mantarı nasıl yetiştirilir? 100 metrekare bir istiridye mantarı tesisinde ortalama aylık kazanç nedir? Bununla ilgili tüm merak edilenleri yanımızda Kapar Mantarı'nın sahibi Tolga Kapar Beyefendi var. Evet Tolga Bey, merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. Sağ olun, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Evet, tabii takipçilerimizin en çok merak ettiği konu mantar yetiştiriciliği. Siz de bölgede profesyonel şekilde istiridye mantarı üreten bir üreticisiniz.
Evet.
Şimdi hemen girelim. İstiridye mantarı nedir? Mantarcılık nasıl yapılır?
Evet.
İşte 100 metrekare yerden, çünkü izleyicilerimizin de merak ettiği konulardır.
Merak ettiği konular var.
Neden 100 metrekare? Çünkü Tolga Bey'in tesisleri 100'er metrekarelik profesyonel çadırlardan oluşuyor.
Evet.
Ondan dolayı sözü size verelim.
Tamam, o zaman sözü aldık, devam edelim.
Evet.
Öncelikle hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Şimdi neden 100 metrekare? Biz bu alanda 12 ay üretim yapıyoruz. Burayı iklimlendirmemiz gerekiyor.
Evet.
Burayı iklimlendirebilmek için de en ideal ölçü 100 metrekaredir.
100 metrekare.
Ha, isterseniz siz bunu 120 metrekare, 150 metrekare, 200'de de yapabilirsiniz ama ideal.
O ortamı en güzel 100 metrekare ile sağlanıyor.
Evet, aynen. Hani marjinal fayda var ya, marjinal faydası en ideal 100 metrekare.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bu 100 metrekare alanda kurayım deseniz, biraz önce sormuştunuz, ona gelelim. Ya bugün benim gibi profesyonel bir çadır kurduğunuzda, ama iyi marka bir çadır, özel iyi bir şekilde yalıtımı olan, kullandığınız malzemelerin kalitesi, markası, bunlara göre otomasyon sisteminiz, nemlendirme sisteminiz değişmekle birlikte yani 10 numara 5 yıldız bir şey kuracağım derseniz şu anda 250-260 bin civarına mal olur.
Tabii. Maliyeti bu şekilde.
Bunun içinde tabii ki yere attığımız beton, bunun kalitesi, mesela bu raf sistemi çoğu kimsede yoktur.
Evet.
Genelde ya askı sistemi, ya dayama sistemi, ya ranza sistemi kullanırlar. Onlarda daha az demir gider diye. Bu daha homojen.
Sizin bu tesis yani tam istenilen tesis, tam profesyonel bir tesis.
Evet. Evet. Profesyonel, amaca hizmet eden, fazlasıyla işimize yarayan bir tesis.
Evet. 100 metrekarelik alanda tabii kuruluş masrafı 250-260 bin gibi bir maliyeti oluyor.
Oluyor tabii. Minimum tabii.
Şimdi 100 metrekarelik bir alanda bu tesis kurulduktan sonra üretim aşamasında işte üretim süresi ne kadar oluyor?
Evet. Şimdi bizim
Aylık mı oluyor veya atıyorum nasıl oluyor yani?
anladım, hemen anlatalım. Bizim kompostlarımız dediğimiz bu ham maddemizin odaya girmesiyle üretim sürecimiz başlıyor.
Evet. Başlıyor.
İki hasat alıyoruz. Flash deriz biz bunlara. İki flash deriz.
Evet.
İki hasat alıp da iki flash alıp ürünü boşaltmamıza kadar giden süre yaklaşık 60-65 gün ortalama genel kabul görmüştür. Ama bazı üretimler kullandığımız miselin ırkına göre, cinsine göre değişkenlik gösterebilir.
Evet.
45 günde sürer, 70-75 günde sürer ama ortalama 60 gün olarak iki hasat olarak bunu düşünelim.
Evet. Şimdi kompost olarak koyduk. Yani kompost nedir onu da bir...
Evet. Şimdi kompost bizim bu mantarı yetiştirdiğimiz ham maddemizin adı komposttur.
Evet. Ham maddesine, yani mantarın ham maddesine değerli takipçiler bileşenine kompost diyorlar.
Bileşenle kompost diyoruz. Evet.
Kompost kurduk.
Koyduk.
İlk flash dediğiniz ilk kesim kaç günde yetişiyor ortalama?
İlk kesim, evet. Yine cinsine göre, misal ırkına göre değişmekle birlikte ortalama 25-30 gün arasında ilk flash yapılır.
Evet, ortalama.
İlk hasat alınır.
Evet, kompostumuzu kurduk. 25 ile 30 gün arasında flash'ın
30 gün arasında hasadımızı yaptık. Sonra bir 10 gün aşağı yukarı boşluğumuz oluşuyor.
evet.
Dinlendirme süreci.
Hı hı.
Sonra tekrar pin çekme aşamasına geçiyoruz. Tekrar ikinci hasatımızı alıyoruz. Yani bu da yaklaşık bir 15-20 günlük bir süreç. Hasat dönemi de bir hafta dediğimizde 60 güne tekabül ediyor.
Yani totalde 60 gün, bilemediniz 65 günde iki hasatı yapılıyor.
İki hasatımızı yapıp üretim sonlanıyor.
Ama normalde profesyonel yapmasanız diğer o komposttan ürün almaya devam edersiniz.
Evet. Tabii tabii.
Ama üretim düştüğünden dolayı
Üçüncü hasadı da yapabiliriz biz. Tabii.
şey olmuyor değil mi? Yani
Şimdi bizim ilk hasatımızda yaklaşık kompostun içindeki istediğimiz malzemenin %60, %70'ini biz emeriz onun içinden. Mantar emer bunu.
evet.
İkinci hasata %30 civarında kalır. Üçüncü hasata gidersek üçüncü flaşa %10, %15'lik belki bir verim kalır kompostun içinden.
Evet. Şimdi gördüğümüz gibi değerli takipçiler, bu poşetlerin içerisinde kompost denilen karışım var.
Evet.
Genelde şimdi mesela 100 metrekareli alanda kaç tane konuluyor bu şekilde?
Evet. Biz tonaj olarak genelde hesaplarız.
Tonaj olarak.
İşte bu raf sistemimiz, askı sistemimize göre değişmekle birlikte
Evet. Totalde 5 şey var değil mi? Yani 5 aşama mı?
bizim 6 sıra 6 göz var.
Evet. Evet.
Yani benim bu sistemde poşetlerin ağırlıklarına, ebatlarına göre değişmekle birlikte 9 ila 10 ton full yüklediğimizde 10 ton kompost koyabiliyoruz biz bunun içine.
Değerli takipçiler, 100 metrekarelik yerde 10 tona kadar kompost koyabiliyoruz.
Kompost koyabiliriz. İsterseniz 12 de koyabilirsiniz. Raf sisteminizi değiştirip, ama az önce bir şeyden bahsetmiştik biz.
En iyi verim.
En iyi verim, en ideal oran 9 ila 10 tondur.
En iyi. Evet. Şunu anladık. 100 metrekarelik yerde 10 tona kadar 9 ideal.
Evet. 9 ila 10 ton arası ideal orandır bizim için.
Bunu geçmesek daha iyi olur.
Tabii. Çünkü şu mantık var. Şimdi 12 ton da yükleyebiliriz odaya ama alacağımız mantar 10 tondan alacağımız mantarla hemen hemen aynı olur.
12 ton koyduk işte çok daha fazla mantar alırım. Böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Ha biz ne yaparız?
Standardı 9-10 ton.
Tabii 2 ton niye biz boşuna ham madde parası harcayalım ki?
Evet.
Aynı verime ulaştıktan sonra.
Peki şu var. Oda sıcaklığı tamam, nem tamam, her şey dört dörtlük oldu.
Evet.
Hastalık durumu yok.
Evet.
100 metrekarelik bir alanda 9 ton veya 10 ton kompost konulduğunda, iki seferde, iki flashla güzel bir biçim olduğunda, hasat yapıldığında şey nedir yani, verim oranı nedir?
Evet. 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 Verim oranı nedir?
Kazanç ne olur?
Şimdi bu şöyle tamamen kompostumuzun kalitesine, kullandığımız ham madde, misel bunlara ve kalan kısmı da oda yönetimi deriz biz. Odayı nasıl yöneteceğiz?
Ne?
Mantarın istediği ortama nasıl ayak uydurması için onu yönlendireceğiz. Bunu da mükemmel bir şekilde yaptıktan sonra bizim amaçladığımız hedefimiz %25 ila %30 verimdir. Bu ne demek? 10 ton kompost koyduğumuzda 2500 ila 3000 kilogram arasında mantar üretebilmektir.
Mantar üretebilmek.
Amacımız bu.
Evet.
Ha,
Yani iki biçim dahil değil mi buna?
tabii 2 hasat, 2 flaşımız dahil 2,5-3 ton bizim hedefimizdir.
Evet.
%25 ve %30 arası verim. Ha bu zaman zaman çok daha iyi seviyelere gelebilir. %35'lere de çıkabilirsiniz. Zaman zaman eğer hastalıklar veya farklı problemler oluşursa %5'e %10'a da düşebilir.
Evet. İyi bir hasat aldık.
Evet.
2,5 ton, 3 ton. Şimdi bunun tabii maliyet önemli.
Tabii.
Herkes bu işi yapacak olanlar da, meraklılar da mutlaka elinde bir kağıt kalemle veya dört gözle dinliyorlar.
Evet. Evet.
Bunun maliyeti nedir? Her şey 10 numara gitti.
Şimdi hemen hesaplayalım.
Sıkıntı yok. Evet abi, hemen hesaplıyoruz.
Şimdi bu işi kompostunu ben şu anda kendim yapıyorum ama yeni başlayacak arkadaşlar hazır alacaklar.
Tamam. Dışarıdan alacaklar. Evet.
Bugün 10 ton kompost 30 bin lira.
10 ton. 10 ton. Evet.
Kompost 30 bin lira.
30 bin abi.
Evet, tonu 3 bin liradan Bulunduğunuz bölgeye göre kompost aldığınız yerden bir nakliyesi gelecek size.
Evet. Tamam. Tabii nakliye. Tamam.
En az bir 6-7 bin lirada onu yazalım.
Tamam.
Bulunduğunuz bölgeye, kompost aldığınız yere göre.
Tamam. 7 bin lira nakliye yazdık.
7 bin lira nakliye yazdık.
37 bin etti.
Tamam, şimdi kompost geldi kamyonla. Bunu bir indireceksiniz. İndirmek için bir işçi tutacaksınız.
Tabii nedir o?
1000 lira da ona sayalım. Ortalama rakamlarımız bunlar.
Tamam. 1000 lira da ona işçilik saydık.
Arkadaşlarım belki kendi arkadaşları, eşi dostu vardır. Bu 1000 lirayı vermez. Bir yemek ısmarlayayım der, hadi indirelim derler.
Kendi de indirebilir. Aynen. Aynen.
Hani onları kendileri hesaplasınlar. Bu bizim malımızın geldiği maliyet.
Giriş maliyeti değil mi?
Giriş maliyeti.
Yani 10 tonluk bir şeyde şu an için nakliye dahil, indirme dahil 38 bin liralık bir masraf çıktı.
38 bine geldi. Evet, şimdi gelelim üretim süresindeki maliyetlerimize.
Evet. Evet.
Yaptığınız aya göre, mevsime göre ısıtma soğutma ihtiyacınızı sağlayacaksınız.
Tabii kışın daha az, yazın daha çok değil mi?
Tabii yazın soğutma maliyetimiz, kışın da mesela Aralık, Ocak, Şubat aylarında da çok elektrik giderimiz olur.
Elektrik gideri oluyor.
Niye? En soğuk havanın olduğu aylar ısıtmak gerekiyor içeriği.
Evet.
Ortalama biz yılın 12 aya böldüğümüzde
İçerisi kaç derece olması lazım yaz kış?
şimdi bizim hasat zamanı istediğimiz derece 18-20 derecedir.
Evet, 18-20 derece.
Evet. Şimdi kışın dışarıdaki hava sıcaklığınız 5 derece ise siz bunu 18-20 için ısıtmak gerekiyor.
Yine aynı şekilde
Yazın dışarısı 40 derece ise 18-20'ye soğutmanız gerekiyor.
soğutmanız lazım.
Ama Eylül, Ekim, Kasım aylarında hava çok en ideal aylarıdır. Şu andaki enerji maliyetimiz bir tık daha düşük olur.
Evet.
Yaza ve kışın soğuk aylarına göre.
Evet.
Biz 12 ayın ortalamasını alırsak elektrik 8 ila 10 bin diyelim bir oda için.
Ortalaması nedir? Elektrik. Elektrik.
8 ila 10 bin.
Yani 10.000 yazalım biz.
Tamam.
Tamam.
Elektrik maliyetimiz. Geri kalıyor 10 bin bir aylık. Bizim üretim dönemimiz ne kadardı?
Evet.
2 ay.
2 aylık.
Çarpı 2 diyoruz ona.
Çarpı 2 yani 20.000.
Evet. Evet. Bir üretim döneminde 20 bin diyelim. Bizim bir de su, sonuçta su kullanacağız içeriye.
Evet, su.
Su fazla bir şey tutmuyor. Hadi 1000-1500 civarında onu yazalım.
1500'de yapalım.
Evet.
Fazla fazla.
Evet.
Tamam.
Sonra sonuçta biz bu mantarı topladık.
Evet.
Satacağız. Sonuçta toptan olduğu için kasa maliyetimiz var. Bugün ikinci el kasa kullansanız 3 ton mantarınız olsa bu ne demek?
Kasa ne kadar? Tamam.
600 kasa demek 5'er kilodan. Bugün kasa 5 lira ikinci el kasalar bulunduğunuz bölgede bulabilir arkadaşlar.
Evet. 3000 lira da o.
3000 lira da onu diyelim.
Evet.
Yani 500 kasa 2,5-3 civarı diyelim. Bir tık fazla hesaplayalım, sonra düşülür.
Tamam. Aynen.
Bir de bulunduğunuz yerde kendinize aitse kiranız yok. Eğer kiradaysanız o arazide artık kira maliyetiniz olacak.
Artı kira bedeli var.
Evet. Bir de tabii bunlara eklememiz gereken ne var? Bizim amortisman giderlerimiz var. Mesela klimamız çalışıyor.
Evet.
O dönemde klima arıza yaptı. Servisini çağırdık. Usta belli bir maliyet çıkardı. Ha olur olmaz.
Bunlar da hesap göz önüne alın.
Bunları da göz önüne almamız gerekiyor. Çünkü bunlar görünmeyen giderlerdir.
Evet, şimdi ana kalemde şu an 38.000 lira ilk geliş, 20.000 lira 2 aylık elektrik, 1500 lira su gideri, 3000 lira da kasa.
Evet. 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 Toplarsak toplayalım.
Toplamda 5, 4, 12,
Evet.
6, 62.500 gibi rakam çıkıyor.
Bir rakam ortaya çıkıyor.
Evet.
Bu inanın minimumu. Çünkü görünmeyen giderleriniz sizin illaki olacaktır.
Evet, değerli takipçilerimiz, 100 metrekarelik bir alanda 10 tonluk bir 9-10 tonluk bir kompostla minimum çıkaracak olduğumuz rakam maliyet 62.500 gibi bir rakam çıkıyor.
Evet. Aynen. Evet. Evet. 62.500 artı eksi ortalaması bu.
Tabii artı eksi. Peki şimdi 62.500 bu harcamayı yaptık.
Evet. Bize ne kazandıracak?
Bize ne kazandıracak?
Şimdi gelelim ona.
Tabii herkes şimdi pür dikkat dinliyor yani.
<laughs> Evet, geldik işin Bam telini vuralım şimdi.
Evet.
Şimdi her şeyimiz çok iyi oldu. Kompostumuz iyi, oda yönetimimiz iyi, hiçbir problemle üretimde karşılaşmadık. Şimdi burada verim meselesi ortaya geliyor. O zaman biz bunu da %25 verim aldığımızı düşünelim.
Yani 2,5 ton gibi mi?
Yani 2,5 ton, 10 tondan 2500 kilo mantar aldık.
%25, evet.
Evet. Şimdi piyasa koşulları neyse toptan o fiyata vereceksiniz. Ben toptan çalışıyorum. 3 çadırım var. Soğuk hava depom var, nakliye aracım var. Ben perakendeye fazla giremiyorum. Zamanım yetmiyor.
Evet.
Ha bunu yetiştirecek arkadaşlar ürettiği mantarın yarısını perakende verip yarısını toptan verirse daha çok kar eder.
Şimdi şöyle yapalım burada. İki seçenek var.
Evet.
Sadece kendini satacak olan arkadaşlar için pazar fiyatı nedir?
Evet. Şu anda pazar tezgahta şehre göre değişmekle beraber, evet, kendiniz satarsanız 45-50 lira şu anda pazardaki tezgahtaki fiyatı.
Evet. Kendiniz satarsanız değerli takipçiler. Yani biz 45 verdik, çabuk satılsın dedik.
Aynen.
2,5 ton.
2,5 ton.
2,5 ton. Ne ediyor?
Hemen hesaplayalım. İşte burada hesap makinesi ortaya çıkıyor.
Heh, evet. Tabii hemen hesaplayalım. 2,5 ton çarpı 45 abi.
Evet, 112.500 lira gibi bir rakam ortaya çıkıyor.
112.500.
500.
Peki biz bunu bölgemizde de mantar yok. 50 liradan sattık abi.
50 liradan satarsak 125.000 lira gibi bir rakam çıkıyor ortaya.
50 liradan satarsak yani 125.000 bir rakam.
Evet. Tabii.
Değerli takipçiler, 100 metrekarelik bir alanda kendiniz satarsanız ve bütün piyasa koşulları iyi ise 62.500 gibi bir maliyet çıkıyor. Ve şu var. İki fiyat üzerinden gittik. 45 lira hızlı satalım derseniz 112.500. İşte kardeşim ben bu malı iyice değerinde satacağım.
<laughs> Evet.
Rakibim de yok. 50.000 liradan, yani 50 TL'den satacağım derseniz de yani 125.000 lira gibi bir rakam çıkıyor.
50 lirada ortaya çıkıyor.
Ortaya çıkıyor.
Şimdi bunu gelelim şimdi 2,5 ton mantarı da perakende satabilmeniz şimdi gerçekçi yaklaşırsak birazcık zor.
Evet.
Toplam verdiğimizi düşünelim, o hesapla gidelim.
Tamam.
Bugün
Birincisi yani kendiniz eğer satarsanız bu fiyatlar.
evet.
İkinci aşamada da şu an toptan. Evet.
Şu anda piyasa neyse ona göre gidiyoruz. Yine bölgenize göre değişiyor. Mesela bizim Ege bölgesinde şu anda toplam fiyat 35 lira. 30-35 lira arası gidiyor.
Evet.
Bir de 35'ten hesaplayalım onu.
Abi 2500 kilo çarpı 35 diyelim.
Hemen diyelim 2500 kilogram çarpı 35. 87.500 lira gibi bir rakam çıkıyor.
87.500.
Evet.
Evet, 87.500 eksi 62.500 abi.
Evet. Ne kalıyor abi? Eksi 62.500. 25.000 lira.
25.000 lira.
Evet. Temiz 25.000 Toptan sattığımızda ve 35 liradan sattığımızda.
Toptan satılırsa. Evet.
Ha bazen piyasada çok mantar bol oluyor. O zaman ne oluyor? Fiyatlar bir tık aşağı düşüyor.
Yani 20 bin gibi mi oluyor o zaman?
Ha mesela o zaman o civarda kalır. 20-21 bin, 35 değil 30'a verdiğinizi düşünürsünüz. Ama bazı yörelerde de ben mesela bu bölgede şu anda 35 lira çalışıyoruz.
Evet.
Farklı bir bölgede üretici arkadaşlarım var. Onlar toptan 40 lira çalışıyor.
Çünkü bölgesinde satan yok.
Şimdi bölgeye göre, satış rakamına göre.
Evet.
Yani şimdi şöyle düşünelim. Biz Aydın'dayız. Aydın pazarları genelde sebze meyvenin üretildiği yer olduğu için bir tık daha ucuzdur.
Bol olduğunda. Evet.
Ama bugün bir gidin İzmir, Bostanlı, Karşıyaka pazarında burada atıyorum 50 liraya satılan istiridye mantarı tezgahta, pazarda orada 70 liraya satılıyor. Dolayısıyla orada üretim yapıyorsanız, orada bu mal satılacaksa siz 35'e değil 40'a da satabilirsiniz.
Evet.
40'a sattığınız zaman da 100 bin lira gibi bir rakam ortaya çıkıyor. Yani bunun bize getirisi, kazanmak için getirisi tamamen sizin ürettiğiniz mantarın verim miktarıyla fazla olması ve satış fiyatınızla alakalı.
Evet. Değerli takipçiler, şimdi her şey iyi gittiğinde buranın altını çiziyoruz. Tabii bu mantar riskli bir olay.
Çok önemli, çok riskli bir üretimdir.
Ama fevkalade bir üretim yapmışsınız. İşte %25 verim almışsınız.
Tabii.
Her şeyiyle 10 numara olmuş ve kendiniz satma imkanınız da var.
Tabii ki.
Tamam, eğer kendiniz satarsanız 45 liradan sattığınızda 112.500 lira, 50 TL gibi bir rakamdan sattığınızda perakende, altını çiziyorum, 125.000 gibi bir rakam ediyor.
Evet. Evet.
Ve bu 125.000'de ki maliyet neydi? 62.500'dü.
62.500.
Ve ikinci alternatif, yani perakende satma durumunuz yok.
Evet.
Sizden pazarcılar, işte halciler, toptancılar geliyor, yerinde alıyor.
Halciler, toptancılar alıyor.
Yerinde alma fiyatı da 35 TL bugünün fiyatı.
Bugünün piyasası. Evet.
Yani ortalama %25 verimle 2,5 ton mantar çarpı 35 diyoruz.
Verimle. Evet.
87.500 gibi bir rakam çıkıyor.
Doğrudur.
62.000 lira maliyeti var, 62.500, 25.000 gibi bir rakam kalıyor.
Maliyetimizi düştük. Bir rakam elimize geçiyor.
Ve şu var, bu her şey 10 numara giderse 2 ayda 60 gün içerisinde alacak olduğunuz 100 metrekare alandaki karınız 25.000 lira.
Giderse ve 2 ayda. 60 gün süresi vardı. Günde bir üretim döneminde 25 bin lira gelebilir. Evet.
Güzel bir <laughs> video oldu.
Evet, <laughs> evet.
<laughs> Hoş oldu. Verdiğiniz o değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah, her zaman bekleriz.
Buradan da tabii altını çizelim. Bizi mutlaka takip eden Arkadaşlara, satıcılar da olabilir.
Evet.
Yerimiz bizim Aydın Efeler'de Kapar Mantar olarak geçiyor.
Evet.
Tolga Bey'i Kapar Mantar sosyal medyadan da Facebook üzerinden de ulaşabilirsiniz.
Facebook üzerinden.
Bunu da ayrıyetten belirtmiş olalım.
Son bir ekleme yapayım ben.
Son bir ekleyelim.
Şimdi bizim ürünlerimiz kurulduğumuz günden beri her daim şehit ve gazi ailelerine ücretsizdir. Bu devam ediyor.
Evet.
Başımız üstünde yerleri var. Yeni başlamak isteyen arkadaşlara da bir iki tavsiye vereyim müsaadenizle.
Evet.
Şimdi biz Türkiye'de ülkemizi üretmemiz gerekiyor. Her ne olursa olsun bir şeyler üretmemiz gerekiyor. Katma değer sağlamamız gerekiyor. Ama bunu yaparken de bilmediğimiz bir olaya balıklama atlamamamız lazım.
Evet.
Bunun devletin verdiği kurslar var. Bunlara ilçe tarımın, il tarımın gibi yerlerde mantarcılık kurslarına gitsinler arkadaşlar, öğrensinler, sosyal medyadan takip etsinler. Bu işin makaleleri var. Yurt dışında yazılan, alsınlar bunları Türkçe'ye çevirsinler, okusunlar kitaplarını. Ya belli bir teknik bilgiye sahip olsunlar.
Evet.
Çevrelerinde varsa bir üretici yapan gitsinler, onların yanında bir staj yapsınlar. Birazcık tecrübe kazandıktan sonra bu işe o şekilde başlasınlar. Rica ediyorum zarar görmemeleri için.
Bunun da altını çizmiş olalım.
Altını çizelim. Evet.
Evet değerli takipçiler, güzel bir video oldu. Sohbet gerçekten bizim çok hoşumuza gitti. Umarım aynı bu sıcaklığı size de yansımıştır. Evet, bir videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.